Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü Sergen Yalçın Ernest Muçi, Joao Mario ve Svensson'u kadroda görmek istemiyor. 3 futbolcu arasından Muçi'nin kaderi belli. Oyuncu için yurt dışından kiralama teklifi gelse de Arnavut futbolcunun kararı Süper Lig oldu. Trabzonspor iddiası, Beşiktaş'ın 24 yaşındaki Arnavut yıldızı Ernest Muçi, Trabzonspor ile anlaşma sağladı. Kulübe yakın kaynaklar Muçi'nin 2025 ila 2026 sezonu sonuna kadar kiralık olarak Trabzonspor forması giyeceğini belirtti. Transferin resmi açıklamasının en kısa sürede yapılması bekleniyor. Eleştirilerin hedefi oldu, geçtiğimiz sezon Beşiktaş'a 10 milyon euro bonservis bedeliyle transfer olan Muçi, beklenen performansı tam anlamıyla gösterememiş ve zaman zaman eleştirilerin hedefi olmuştu. Bu sezon 6 maçta 324 dakika süre alan 24 yaşındaki futbolcu, gol katkısı veremedi. Muçi'nin 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor.